Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili izleyicilerim, kardeşlerim. Önceki bölümde sizinle aile bağlarını destekleme konusunda bir sohbet başlattık. Bu çok önemli konuyu tartışmaya devam edelim. Sevgili kardeşlerim, sevdiklerimizden, akrabalarımızdan kopmaktan hepimizin sakınması gerekiyor. Çünkü bu çok büyük bir günahtır. Sevdikleriyle ilişkilerini kesen insanlar lanetlidir. Yüce Allah Kur'an'da bunu bildirmiş ve şöyle buyurmuştur.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Yönetimi üstlenseniz hemen yeryüzünde kötülük çıkaracak ve yakınlık bağlarını parça parça edecek değil misiniz? İşte bunları Allah lanetlemiştir. Kulaklarını sağır, gözlerini kör etmiştir. Yüce Allah bu ayette aile bağlarını koparan kişilerin kendisi tarafından lanetlendiğini, yani Allah'ın rahmetinden mahrum bırakılacağını ve ondan uzaklaştırılacağını belirtmektedir. Böyle insanları sağır ve kör kıldığını, yani artık hakikati duyamaz ve göremezler. Duysalar, görseler bile bundan bir fayda alamayacaklarını da bildirmektedir. Yani iyiliğe giden yollar onlara kapalıdır. Kalplerine doğruluk ve iyilik ulaşamamaktadır. Allah hepimizi böyle korkunç bir akıbetten korusun. Sevgili kardeşlerim, akrabalık ilişkilerini sürdürmenin, onları sizinle birlikte sürdürenlerle sürdürmek anlamına gelmediğini herkes bilsin. Ne yazık ki pek çok kişinin düşüncesi tam da bu. Akrabalar onları ziyaret ederse, onlar da onları ziyaret eder. Eğer akrabalar onlara yardım ederse, onlar da onlara yardım ederler. Eğer onlarla ilgilenir, onları arar ve hal hatırlarını sorarlarsa, onlar da karşılığında aynısını yaparlar.
Peki buna akrabalık bağlarını desteklemek mi deniyor? Hayır, bu sadece karşılıklı yapılan iyiliktir. Başka bir şey değil. Birçok insan bunu yapıyor. Hatta bazıları ziyaretlerin ve aramaların sayısını bile sayıyor. Akrabalarının ona kaç kez gelmiş ise o da aynı sayıda ziyaret eder. Bir yakınını arar veya ziyaret ederse yakınları tekrar ziyarette bulununcaya veya çağırıncaya kadar bunu ikinci kez yapmaz. Bunlar bizim inancımızın esasları değildir. Üstelik bunda bir derecede kibir vardır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها.
Akrabasının yaptığı iyiliğe aynıyla karşılık veren, onları koruyup gözetmiş sayılmaz. Akrabayı koruyup gözeten adam, kendisiyle ilgiyi kestikleri zaman bile onlara iyilik etmeye devam edendir. Sizden yüz çevirseler ve size kötü davransalar bile tüm yakınlarınızla ve sevdiklerinizle iletişiminizi sürdürmeye devam edin. Bunu Allah'ın rızası için yapın. Çünkü O size bunu yapmanızı emretmiştir. O zaman büyük bir mükafat alacaksınız. Bunun sizi küçük düşüreceğini düşünmeyin. Tam tersine Allah için tevazu gösteren, onun iradesine teslim olan kimseyi Allah mutlaka yüceltir. Bu Yaradan'ın vaadidir. Bazı yakınlarınızın onlara karşı nazik tavrınıza rağmen size kötü davranmalarına üzülmeyin. Bundan hiçbir şey kaybetmezsiniz. Aksine Allah'ın nimetini, rızasını ve yardımını kazanırsınız. Siz değil, onlar kaybeder. Şimdi hikayeyi dinleyin. Bir gün Hazreti Peygamber'in yanına bir adam gelmiş. Ey Allah'ın Resulü, benim akrabam var. Onlara varıyorum. Onlar ise ilgiyi kesiyorlar. Ben onlara iyilik ediyorum, onlar bana kötülük ediyorlar ve bana kötü söyleyip cefa ediyorlar. Ben bunu yaptıklarına tahammül ediyorum ve bağışlıyorum. Resulullah buna cevaben,
لئن كنت كما قلت فكأنما تصفهم المل.
وَلَا يَزَالُ مَعَكَ مِنَ اللّٰهِ ظَهِيرٌ عَلَيْهِمْ مَا دُمْتَ عَلَى ذَٰلِكَ.
Eğer durum anlattığın gibi ise sen onlara ateşli kül serpiyor gibisin. Onlar senin iyiliğinden ızdırap içinde olurlar. Sen bu vaziyette ihsanına devam ettikçe onlara karşı Allah'tan bir yardımcı daima seninle bulunur. Yani sizden kopan akrabalarınızla ilişkinizi sürdürdüğünüz ve onlar size kötülük yaparken siz onlara iyilik yaptığınız sürece sadece kazanan taraf olursunuz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Aşağılanan siz değil, onlar olur. Zararı gören siz değil, onlar olur. Başkasına ateşli kül serpen adam misali bundan kim zarar görür? Başkasına ateş serpen mi? Hayır. Bu ateş düştüğü yeri yakar. Acı çekecek olan siz değilsiniz. Ama onlar işledikleri günahın hararetiyle acı ve ızdırap yaşayacaklar ve sizi gücendirdikleri için cezalandırılacaklar. Üstelik Allah size kendi katından yardım edecek ve bu insanlara karşı size yardım ederek yanınızda olacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
لَا يَدْخُلُ الْجَنَّةَ قَاطِعُ الرَّحِمِ.
Akrabalık bağlarını kesip koparan kimse cennete giremez. Ey büyük Allah'ım! Kimse gerçekten cenneti, bu sonsuz mutluluk meskenini kaybetmek ister mi? Ve eğer cennet değilse o zaman gidilecek yer dayanılmaz azapların, yakıcı ve elemli ateşin mekanı cehennem mi? Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şu ayeti indirdi.
وَأَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ.
Yakın akrabanı da uyar. Bu ayet inince Rabbinin emirlerine her zaman anında ve sorgusuz sualsiz itaat eden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş kabilelerini yanına çağırdı ve onlara hitap etmeye, onları ibadete ve dine davet etmeye başladı. Tek olan Allah'a teslim olmalarını istedi. Her aileye, her kabileye ismiyle hitap etmeye ve şöyle demeye başladı. Ey Kabi İbn Lu'i oğulları! Kendinizi cehennem ateşinden koruyun.
Ey Abdi Menaf oğulları! Kendinizi cehennem ateşinden koruyun. Ey Haşim oğulları! Kendinizi cehennem ateşinden koruyun. Ey Abdülmuttalip oğulları! Kendinizi cehennem ateşinden koruyun. Ey Muhammed'in kızı Fatma! Kendini cehennem ateşinden koru. Çünkü benim Allah'tan senin için hiçbir şeyim yok. Ancak ben sizinle akrabalık bağıyla bağlıyım ve onlara mutlaka su serpeceğim. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Su serpeceğim. Ne demek istiyor? Bu demektir ki aile bağlarını koparmak cehennem ateşidir. Aile bağlarını desteklemek bu ateşi söndüren sudur. Aile bağlarını koparmak ölüm ve yıkımdır. Aile bağlarını desteklemek hayat veren nemdir. Bu sudur. Ve tüm canlılar bildiğiniz gibi sudan yaratılmıştır ve onun sayesinde var olur. Bu hadisin ne anlattığına dikkat edin. Aile bağlarını desteklemenin sadece akrabaların birbirine dünyevi, gündelik konularla destek vermekten ibaret olmadığına dikkat çekiyor. Bu aynı zamanda yakınların imanı ve Allah korkusuyla da alakalıdır. Onlara öğüt vermek, Allah'ı hatırlatmak, onları cehennemden kurtarmak, Allah'ın rızasına ve cennete çağırmak demektir. Bu hadis bize kafirlerle dahi aile bağlarının bozulmaması gerektiğini göstermektedir. Elbette bir mümin, Yüce Yaradan'ın düşmanlarını sevemez ve sevmemelidir. Küfürden ve ona tabi olanlardan vazgeçmelidir. Ancak aynı zamanda aile desteği ve yardımı yine de sağlanmalıdır. Yalnızca günah olan, Allah'a ve onun kutsal dinine karşı olan bir konuda yardım yapılamaz. Bir gün bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dönerek bana cennete girmemi sağlayacak bir şey söyle diye ricada bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi.
تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وتقيموا الصلاة وتؤتوا الزكاة وتصلوا الرحم.
Yalnızca Allah'a ibadet et. Başka hiçbir şeye ibadet etme. Namaz kıl, zekat ver ve aile bağlarını koru.
Cennet, insanların sonsuza kadar yaşayacakları ve asla ölmeyecekleri, daima sağlıklı olacakları ve asla hastalanmayacakları, sonsuza kadar genç kalacakları ve asla yaşlanmayacakları, her zaman mutlu olacakları ve asla felaket ve bela görmeyecekleri, kendilerini her zaman iyi hissedecekleri ve asla başlarına bela ve sıkıntı gelmeyeceği bir yerdir. Cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, kimsenin hayal bile edemeyeceği nimetler vardır. Orada insanlar en büyük mutluluğu yaşayacaklar. Güzel ve rahim olan Yaradan'ın yüzünü, Allah'ı görebilecekler. Cennete girmek ister misiniz? O halde aile bağlarını korumak gerekir. İnsanların sevdikleriyle ilişkilerini nasıl kopardıklarını, kardeşleriyle, teyzeleriyle, amcalarıyla yıllarca konuşmadıklarını görmek hayret verici. Bundan dolayı insanların üzerine belalar, üzüntüler çöker ve Allah'ın nimetlerinden, rahmetinden, lütfundan ve yardımından mahrum kalırlar. Sahabelerden bazılarının akraba ve yakınları ile ilişkileri bozulan kişileri toplantılarından ve çevrelerinden kovduklarını, böyle insanlar yüzünden Allah'ın rahmetinin toplantıda oturan cemaate inmediğine inandıklarını söylüyorlar. Sevdiklerinizle barışmak için acele edin. Allah'ın huzurunda tövbe etmeye zaman ayırın ve yakınlarınız için iyilik yapmaya başlayın. Eğer fakir ve zayıflarsa onlara yardım edin ve bilin ki en iyi sadaka yakınlara verilenlerdir. Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
İnne sadakata alel miskin sadaka ve ala zirrahim snatan.
Fakirlere verilen sadaka yalnızca sadakadır. Ancak bir akrabaya yapılan yardım iki şeydir. Hem sadaka hem de aile bağlarının sürdürülmesi. Yani bir akrabasına yardım eden kişi sadaka ve aile bağlarını destekleyerek iki ödül alır. Sahabelerden Amr bin Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir gün Mekke'de bir adamın şaşırtıcı ve önemli bir şey söylediğini duydum. Sonra deveme bindim ve yanına gittim. Ancak duydum ki Resulullah kavmi onu takip ettiği için ortalıkta görünmüyor. Ve onu Mekke'de bulabilmek için bir Kureyşli'ye onun hakkında kibarca soru sormak zorunda kaldım.
Yanına geldiğimde sen kimsin diye sordum. Ben bir peygamberim dedi. Peygamber kimdir diye sordum. Cevap verdi. Allah'ın elçisiyim. Ona sordum, seni ne ile gönderdi? Beni aile bağlarını korumayı, putları kırmayı ve yalnızca Allah'a kulluk etmeyi, ondan başka hiçbir şeye kulluk etmemeyi insanlara tebliğ etmek üzere gönderdi. Ey Allah'ın kulları! Yaradanımızın bağlanmayı emrettiğini bağlayın ve koparmayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi, en azından birbirinizi selamlayarak aile bağlarınızı koruyun. Allah hepinizi korusun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.